Tabii biz bu akşam şiddeti erkeklerle birlikte konuşacağız ama erkeklerle birlikte bu işin çalışmasını yapan uzman isimler de var. Psikolojik danışman Olcayto Ezgin o isimlerden birisi. Size sormak isterim. Erkeklerle çalışmanın, erkeklerle şiddeti konuşmanın ne gibi faydaları var? Bu işin çözümlerini bilirsek, olumlu sonuçlarını görürsek belki bizlerin de yol haritasına ışık tutar bu veriler.
Hı hı. Merhabalar öncelikle. Tabii benim bir ünvanımı da söylediniz. Şimdi Murat'ın yanında ne yazık ki artık onunla <laughs> idare edeceğiz.
<laughs>
Ben psikoloji alanında çalışıyorum ve yani çok uzun zamandır da erkeklik çalışmaları, toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmaları yapıyorum aslında. Karışık gruplara da yapıyorum ama erkek gruplarıyla böyle daha derinlemesine atölyeler yapıyorum. Erkeklerle çalışmak neden önemli? Aslında baktığımız zaman bir kere işin faili. Bunu söylerken çok üzülerek söylüyorum. Kendimi de dahil ediyorum. Bütün erkekler aslında potansiyel bir fail. Hali bu sistemi değiştirmediğimiz sürece fail olmaya devam edeceğiz. Bu konuda ne kadar hassas yıllardır çalışıyor olsak da bu çarkın içinde aslında devam edeceğiz. Bunu da yanlış anlamayın. Erkekler bu işten dezavantajlı diye söylemiyorum. Aslında erkekler tabii ki bu işin her ne kadar bu düzenden zararlı gözükse de ben bunu şöyle anlatıyorum aslında. Ben metrobüste mesela çok dezavantajlı olduğumu hissediyorum. Çünkü bir metrobüse bindiğim zaman çok sıkışık. İşte o sırada yanlışlıkla bir kadına değerim, çantam dokunur ve ondan sonra ne yapıyorsun sen dediği zaman ne olacak diye çok endişeliyim. O yüzden gidiyorum bir cam buluyorum, oraya doğru böyle yapışıyorum, kimseye dokunmayayım falan diye. Bunu da eğitimlerde anlatıyorum. Ne kadar dezavantajlıyım değil mi? Bir erkek olarak aslında. Sonra diyorum ki kimin aslında mağduruyum? O kadının değil aslında, eğer öyle bir şey olacaksa. Bunu yapan erkeklerin mağduruyum. Hayır, ben erkeklik topyekün değişmediği sürece benim de metrobüste huzurlu bir yolculuk yapma şansım yok. O yüzden erkeklerin katılımı, erkeklerin bu sürece dahil olması çok önemli. Topyekün bir değişime ihtiyacımız var. Bu arada tabii ki sonunda şunu eklemeden geçemeyeceğim. Ben en fazla metrobüste çok utanırım. Böyle bir şey olursa açıklayamam. Utancımdan ilk durakta inerim herhalde. Öyle düşünüyorum. Ama bir kadın pandemiden hemen önceydi galiba değil mi? Çekmeköy'den kalkan bir otobüste bir erkeğin saldırısına uğradı. Tekmeli bir saldırısına uğradı. Şort giydiği için. Ben utancımla metrobüsten iniyorum bir durak sonra ama bir kadın aynı durumda, aynı dezavantajlılıkla hayatını kaybedebilir ve tabii ki bundan sonra bütün toplu ulaşıma binen kadınlar bunu düşünmek zorunda kalıyor. O yüzden hani söylediğim şeyleri, erkekler üzerinden söylediğim şeyleri bir mağduriyet üretmek için söylemiyorum. Bizim mağduriyetimiz bu kadar bu durumda. Tabii ki erkekler üzerinden de konuşmak lazım. Ama ben şunu görüyorum. Neden çalışmak lazım sorusunun en önemli şeyi, bence erkekler de artık bundan rahatsız.
Ya zaten rahatsız erkeklere ihtiyacımız var. Birazcık rahatsız olan erkeklere ihtiyacımız var. O yüzden de biz eğitim çalışmalarıyla aslında erkeklere ulaşıyoruz. Özellikle bazen çok kalabalık gruplar, bazen çok küçük gruplar. O çok küçük gruplarda daha da derinlemesine üzerine konuşuyoruz. Buna topyekün eğilmediğimiz sürece de çok fazla birazcık ayrıcalıklarımızdan vazgeçmediğimiz sürece, önce ayrıcalıklarımızın farkına varmadığımız sürece, önce isterseniz oradan başlayalım. Süreci bunu düzeltme şansımız yok. O yüzden bir de şey gibi geliyor, bir eğitimde 10 kişi geliyorsa, 15 kişi geliyorsa kapalı bir grup, bir erkek çemberi oluşturuyorsak oradan çıkan 15 kişinin de diğer erkeklere anlatması da çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden bu işin potansiyel faili olan önce erkekler, önce değil pardon, erkeklerin de dahil olması gerektiğini düşünüyorum ki Dilek Hanım biraz önce söyledi. Burada bir panelde, bir webinarda buluşuyor olmamız da bir tartışma konusu. Erkeklik çalışmalarını anlatmak da bir tartışma konusu olabilir. Yani sonuçta bütün kaynakların buraya ayrılmaması gerektiği, kadın çalışmalarının devam etmesi gerektiği, erkeklerin de bir yerinde katılıyor olması ve aslında feminizmin yıllarca yaptığı çalışmalardan da beslenmesi, oradaki öğretileri kullanıyor olması gerekiyor. O yüzden biz önemli bir yola çıktık ve ben kendim şahsen 15 yıldır bu alanda çalışıyorum ve eğitim çalışmaları yapıyorum. Umuyorum ki daha çok erkeğin katılımıyla da bu konuda çalışmalara devam edeceğiz diyerek böyle ilk tur sözümü bitireyim isterseniz.
Olcayto'ya ben tekrar dönmek istiyorum. Aslında hep sorunlardan bahsettik ama bunları ne yazık ki hepimiz biliyoruz. Peki bu çalışmaların bir çözümü oluyor mu? Faydası oluyor mu? Siz nasıl geri dönüşler aldınız? Yani o şiddeti asla kabul etmeyen ya da kendini hep üstün gören erkekler bu eğitimler, bu geri dönüşler sayesinde kabullenişe ya da farkındalığa geçiyor mu? Bundan söz edelim, ardından kadınların askerlik yapmasıyla ilgili Selçuk Bey'in söylediklerini not aldığınızı gördüm. Ona döneriz ardından.
Ben onu merakla bekliyorum, Selçuk Bey'in ne diyeceğini, nedenini onu bekliyorum, o ayrı. Erkekler eğitimlerle aslında değişiyorlar mı? Dönüşmek daha doğru bir deyim olabilir bence. Değişmek çok iddialı.
Haklısınız.
Kişilik 0-6 yaşta oturmuş, ondan sonra kendi içinde dönüştürmek belki olabilir. Ben dönüşen insanlara tanık oluyorum. Daha doğrusu gayret gösterenlere tanık oluyorum gerçekten. Çünkü bazen bir kere konuşuyoruz, o sırada anlıyoruz bazı şeyleri. Şunu gördüm, hazır bulunuşluluk varsa eğitime geldiğinde, o grup tartışmasına geldiğinde ya da bazen bu arada otobüs durağında da tartışabilirsin. O aynı şey orada da olabilir. Hazır bulunuşluluğu varsa.
Bir anda ampul yanabilir. Benim gözlemim şu: bir hazır bulunuşluluk, iki, bununla beraber gelen özellikle çok farklı bir kültürden geliyorsa bunu tartışan insanlar değişiyorlar. Böyle evet deyip her şeye kafa sallayanlar değil de, çünkü onlar genelde özellikle belki Osman Bey de beni iş dünyasından olumlar, iş dünyasındaki insanlar genelde şey yapıyor. İşte biz beyaz yaka dememek için gayret gösteriyorum. O beyaz yaka mavi ayrımı yapmamak için ama öyle adlandırdı. Ofis çalışanı diyeyim. Evet, öyle deniyor daha çok. Ofis çalışanları mesela daha çok evet öyle diyorlar. İtirazları varsa içlerinde saklıyorlar. Bir genel bir gözlemim bu arada bu. Tabii ki itiraz edenler de var. Ama daha bant çalışanlarıyla, daha fabrikalarda yaptıkları.
Özür dilerim değerli hocam, özür dilerim.
Buyurun. Buyurun.
Beyaz yakalılarla ilgili söylediğiniz şeyi bir kere daha söyler misiniz? Ne olur?
Daha çok evet diyorlar, dinliyorlar, onaylıyorlar. Ama itiraz biraz daha az.
Neyi onaylıyorlar?
Neyi onaylıyorlar? İşte bir eşitliksizlik var dünyada, Türkiye'de ve bunun sonucunda işte kadınlar zarar görüyorlar. Şiddete gelen o süreç. Bu konuda herkes okey.
Beyaz yakalıların bu konuda sabıkasının feci olduğunu söylemek isterim size.
Yok, ben onaylamayı zaten olumlu bir şey olarak söylemedim. Yani biraz etliye sütlüye çok karışmayayım, ortalık karışmasın gibi söylüyorum. Ha, burada yanlış anlaşılmasın.
Anladım.
Bu ofis çalışanı olup da bu konuda hassas olan yok mu? Çok. Bu konuda bir sürü eğitici eğitim yaptık. Kendi kurumlarında, şirketlerinde bunun aktarıcısı olanlar da var. Haksızlık olmasın. Ama böyle çok iş büyümüyor. Ama daha fabrikada bant çalışanı, işçilerle beraber yaptığımızda orada çok farklı tartışmalar oluyor. Murat da farklı kitlelerle çalışıyor. O da biliyordur. Orada bambaşka bayağı şiddeti tartıştığımız, bazen de şiddetin meşrutiyetini tartıştığımız, yani benim tartıştığım değil ama bunu gündeme getirdikleri anlar bile olabiliyor. O yüzden
Ama en azından daha fazla samimiler hocam.
ya öyle demek istemedim ama birazcık daha açıklık var.
Yok yok, yani en azından hani çünkü siz sorunu hani doğru tespit edip onun üzerine gidebilirsiniz.
Evet.
Öbür demin söylediğiniz gibi eğer kişi geri kaçıp hani kabullenmek gibi görünüp aslında dinlemiyorsa sizi daha kötü o anlamda.
Evet. Şimdi Meva dedi ya, değişim var mı?
Olcayto
Değişim ancak kendini açarsan oluyor. Daha ne kadar açıklık olursa o kadar oluyor. Murat, bir şey diyecektin galiba.
ben sen söylediğine katkıda bulunmak için bir şey söyleyeyim. Söylediğin gibi yani daha eğitimli, daha şehirli, daha sosyal statüsü yüksek kişilerde bir statü kaygısı var. Yani ben şimdi eğer itiraf edersem şiddet uyguladığımı başkası ne der diyor ama daha şeyde mavi yakada bu mesela böyle bir kaygı yok. Ve tabii yani Osman Bey'in söylediği gibi bu konuda bizim ön yargılarımız var. Erkeklerle ilgili çok ön yargımız var.
Yani ben çalışmalarda gördüm ki yaptığım çalışmalarda yani muhafazakar erkekler, alt sınıf erkekler, mülteci erkekler, engelli erkekler daha açık bunları konuşmaya. Çünkü bu sistemden onlar da bir şekilde zarar görüyor. Ama üst sınıf bir ayrıcalık çatışması diyoruz biz buna. O ayrıcalığı kaybetmemek için daha politik doğrucu davranmayı ve aslında hiçbir sorunları olmadığını söyleme meyilliler. Onlar daha kapalı kutu. O ceviz daha kalın bir kabuğa sahip.
Evet. Bir de Michael Kimmel'ın bir lafı var. Çok severim. Ayrıcalık sahip olanlar için görünmezdir diyor. Erkekler o ayrıcalığın farkında değil aslında. Yani adını koymuyor ama aslında biz eril bir toplumda yaşıyoruz. Eril bir dünyada yaşıyoruz. Sadece Türkiye için söylemiyorum. Ve oradan edindiğimiz, Selçuk Bey biraz önce bahşedilen dedi. Bahşedilen gücü, fırsatları da aslında işbirlikçi erkekler dedi Murat da aslında. Tam da işbirlikçi erkekler hissesini çıkarmayarak aslında bundan tabiri caizse nemalanıyor. Ne şiddet uyguluyor, ne şiddet uygulanana karşı çıkıyor. Burada şiddet sadece bir şey tabii orada. Öyle espriler yapmamaya çalışıyor, yapmasak mı acaba diyor ama yapılan espriye gülüyor. Ve bununla beraber aslında sistemin dönmesini çalışıyor. Murat da onu %70 gibi bir oran söyledi az önce, dikkat ederseniz. Haliyle hiçbir şey yapmamak çok şey yapmaktan bazen daha büyük yer kaplıyor. O yüzden de bizim derdimiz öncelikle işbirlikçi erkekleri aslında kendi duydukları yerde de dezavantajlı olduklarını göstermek. Bu mevzu sadece kadınlara zararı yok. Az önce söylemiştim, mağdur edebiyatı yapmak istemiyorum ama erkeklere de zararı var. Çok ciddi anlamda LGBT bireylere, bu toplumda farklı olan herkese aslında var. Ben kendimle ilgili küçücük bir şey daha anlatmak istiyorum. Ben yakın zamanda motosiklet kullanmaya başladım. Ben trafikte sakin bir insanımdır. Çok kavgacı, böyle gerilen bir insan değilimdir. Kornaya kolay kolay arabada basmam. Fakat motorda bir kornacı oldum. Yani insanlara sinirleniyorum. Bir de böyle yanından geçiyorum. Bir kornası tamam oluyor da böyle bir sinirliyim, kornası basmaya başladım, fark ettim. Sonra neden öyle yaptığımı düşündüğüm zaman, çünkü ilk defa trafikte dezavantajım. Biri kapısı açtığı için ölebilirim. Biri ay dur sağdan kaçabilir miyim diye bakayım derken arabasını kırdığı için ben ölebilirim. Öyle olduğumu hissettiğim anda, ikinci sınıf hissettiğim, dezavantajlı hissettiğim anda birden trafikteki öfkem artmaya başladı. O yüzden biz
Öfkeniz mi Olcayto Bey, öfkeniz mi artmaya başladı, maçoluğunuz mu uyandı? Motorcuları biraz maço bulduğumu itiraf etmeliyim.
yani her öfke erkeklikten kaynaklanıyor olamaz diye düşünüyorum ama bence buradan da bakmak lazım. Her türlü eleştiriye açığım, üzerine düşünmeye açığım kesinlikle. O yüzden ben bu konuda çok sorguluyorum kendimi ve bayağı yenmeye çalışıyorum kendimi gerçekten. Her öfke erkeklik kodlarından kaynaklanmaz ama bir yandan da biraz önce o işbirlikçi erkekler neden rahat, neden öfkeleniyorum rahat? Çünkü erkeklik kodları bana biraz da buna izin veriyor. Çünkü bir kadın aynı atarı yapsa yolda, Ona erkek fatmalık yapma, hanım hanımcık otur, kadınlığını bil derler. Benim için ise çoğu insan normal karşılar. Ben şimdi haksızlığa da uğradım ya bu arada. Gerçekten biri kapısını açtığı için düştüm ya da risk atlattım. Haliyle benim bağırmamı normal karşılarlar. Bence Selçuk Bey haklı söylüyor burada. Çok doğru. O yüzden hep sorgulamayı buralardan yapmamız lazım. Farkındaysanız kat kat. Gerçekten bu iş öyle bir katmanla çözeceğimiz bir şey değil. Biraz önce söylediğiniz o 150 katlı apartman aynı zamanda toplumsal cinsiyet rollerinin oluştuğu da kocaman bir apartman. Haliyle biz bunu yıkmaya çalışıyoruz. Tam tersi, çünkü temeli düzeltmeden bunu çıkamayacağız gerçekten. Fakat çok fazla moloz çıkacak, çok fazla toz çıkacak farkındaysanız. O yüzden de insanlar bu konuları tartışmaya çok tepkili. Tam tersi daha çok tartışmamız lazım. Peki erkekler bu dönüşümde yer alıyor mu, bir şeyler yapıyor mu demiştiniz. Ben orada en etkili yanı şu olduğunu düşünüyorum. Erkekler diğer erkekleri anlatıyorsa bu mevzu yayılıyor. Eğitimde eğer ki bir tanesi diyor ki ya bir dakika aslında bazı yerlerde şiddet mazur görülemez mi, olamaz mı diyor. Ama diğer erkek onu bir kolunu dürtüyorsa, sen ne diyorsun diyorsa işler birden değişiyor. Benim eğitimci olarak söylemem var. Bir de onunla aynı sırada oturan, yan yana oturan insanın söylemesi var. Bunu fabrikasında, şirketinde, sokakta, AVM'de, metrobüste, otobüste eğer erkekler birbirini kolluyorlarsa bence işte eğitimden de etkili bir yere geliyoruz. Ama bunun olması için daha çok konuştuğumuz, paylaştığımız, bir de yine etkili oluyor mu? Bence en büyük etkisi biliyor musunuz? Erkekler yalnız olmadığını anlıyorlar. Bu işten rahatsız olan sadece 3-5 erkek değiliz. Bir sürü erkek bu işten rahatsız. Ama bir sürü erkek de bundan nemalanıyor aynı zamanda. Dediğim gibi ben bu işe bu kadar kafa yoran biri olarak belki ben de nemalanıyorum işte öfkemi gösterme konusunda falan. O yüzden ilk iş kendimizi sorgulamak, inkar etmemek, Murat biraz önce söylemişti. İnkar etmemek ve onun üzerine gitmek olabilir. Bir de aileyle ilgili bir şey söyleyeyim. Onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Çünkü Murat'ın az önce söylediği gibi ben baba destek programı ile ilgili, babalıkla ilgili 10 yıl çalıştım. Oradan erkeklik kanalına bayağı kafa yormaya çalıştım. Ve bu işi hani babalar önce erkek oluyorlar, sonra baba oluyorlar. O yüzden erkekliği çözmeden babalığa gelemiyoruz. İşte atıyorum takside şiddet varsa o taksici arkadaş önce erkek oluyor, sonra taksici oluyor. Kadın sayısı az diye bu arada erkek olduğunu varsayıyorum. Haliyle o rollerimizi çözmeden ondan sonraki konumlarımızla ilgili zorlanıyoruz. Bunu aslında biraz önce söylemiştiniz. Yani Utku Bey söyledi. Sadece bunun şarkı sözü reklamlı olmaz. Sadece olmaz ama hepsiyle olur. Yani eğitim salonlarında konuşalım, reklamlarla konuşalım. Neden hala deterjan reklamlarında sadece kadınlar oynuyor? Neyse ki son dönemde araba reklamlarında arabanın sol koltuğunda oturan kadınlar olmaya başladı. SUV araçlarda da kadınlar artık arabanın sol koltuğunda oturuyor. Mesela çok küçük ayrıntılar ama hala çocuğu ağladığı zaman arkaya dönüp çocuğa bakan şoför olan kadın oluyor.
Yani bunlara bakmak lazım. Şarkı sözlerine dediğiniz gibi bakmamız lazım. Eğitime, iş dünyasına bakmak lazım. Biraz önce yönetici sayılarını verdiniz. Onlara bakmak lazım. Ay, son söz dedim ama bir ekstra bir söz daha <laughs> söyleyebilir miyim? Bir de ilişkilere bakmamız lazım.
Buyurun.
Eşit olmadığın insanı sevemezsin. Bence biz ciddi anlamda toplumda erkeklerin bu hegemonyası aynı zamanda aşkı, mutluluğu da engelleyen şeylerden bir tanesi. Çiftlerle çalıştığım için bunu özellikle söylüyorum. Orada çok ciddi anlamda etkili ve son 3 ayın oranlarına baktım. Öyle yıllara falan dönmedim. Son 3 ayın kadın cinayetlerinde %70'i sevgilisi, eski sevgilisi, şu an evli olduğu insan, eskiden evli olduğu insan. %70. Yani ilişkiler üzerinden ve sahiplik üzerinden geçiyor. Haliyle sahip olduğun şeyi sevemezsin. Sahip olduğun şeyi kullanırsın. Ve erkekler çok ciddi anlamda kadınların sahibi olduğunu düşünüyorlar büyük bir oranda. Yine genelleme yapmayayım ama bunun çok ciddi anlamda olduğunu düşünüyorum ve görüyorum hatta. Ve şu anki şiddet döngüsünün en önemli dayanağının da bu sahiplik olduğunu, bu %70'lik aşk yaşadığın insana bunu yapar mısın sorusunun yanıtını aramamız lazım bence. O da sahip olmaktan, o hissiyattan geçtiğini düşünüp sonra susuyorum.
Ben bir çözüm önerisi de Olcayto Bey'den rica edeceğim. Bize kısaca söz ettiklerimizin dışında belirtmek istediğiniz, tecrübelerinizden, çalışmalarınızdan yola çıkarak altını çizmek istiyorum diyeceğiniz notlarınız ya da şiddetin çözümüne dair uyarılarınız var mı? Dinliyorum.
Ya galiba çözüm ceza değil. Yani biliyorsunuz her kadın cinayetinden sonra nasıl asalım, nasıl öldürelim, nasıl ceza verelim bu tartışılıyor. Hapis cezaları var kağıt üstünde ama uygulamada tartışılır. Cezadan önce bir şeye ihtiyacımız var. Cezalar olsun yani o ayrı bir şey. Umarım oraya gelmeyiz. Ama galiba öncelikle bir farklı erkeklik tezahürlerine ihtiyacımız var. Böyle erkeklik tek tip bir şey değil. Ama baktığımızda tek tipmişçesine yaşanıyor. Hani bunun en basit örneği biraz önce Murat'ın soy ismini aslında çift soy isim kullanması bile başlı başına bir farklı erkeklik tezahürü. Ya da işte mutfağa giren erkek farklı bir erkeklik tezahürü. Mesela işte ona yardım dememek, ben evde eşime yardım ediyorum ya da kız arkadaşıma yardım ediyorum, ev arkadaşıma yardım ediyorum değil de ben de sorumluluklarımı paylaşıyorum demek. Çünkü yardım deyince sanki oradaki kadının sorumluluğu, erkek isterse, lütfederse, istediği işlerde, istediği saatlerde yaparmış gibi geliyor. O zaman da şöyle hikayeler duyuyorum. Ben bir pazar kahvaltısı hazırlarım. Bak evde kimse karışmaz, ben hazırlarım. Neden pazar? Sabah çocuğu okula gönderirken 7 ile 7.30 arasında yapsan o işi. Yok yok pazar. Çünkü pazar daha ağdalı bir iştir. Böyle zamanı vardır, biraz lükstür, keyiflidir. Ama 7-7.30 arasında hazırlamak koştur koştur. Çünkü sonra sen de işe gideceksindir. O yüzden biraz daha 7-7.30 arasındaki kahvaltılarda erkeklerin daha çok rol almasını istiyorum. Cam silmek dediğiniz cam silmek, perde asmak, balkon yıkamak, Bunlar erkekler tarafından sevilmez. Çünkü dışarıdan görünen işler. Belki de erkeklik konusunda bir devrim başlatacaksak cam silerek başlatabiliriz. Çocuğun okulunda eğer ki bir şey yapılıyorsa, kermes yapılıyorsa kocaman bir kap kısır yapıp bunu ben yaptım diyerek gidip orada kermeste satarak insanlara ben bu işi yaptım, ben de kısır yapıyorum, çok güzel yaparım, tarifini ister misiniz diyerek yapmak lazım. Yani böyle bir anda olmayacak belli ki bu iş ama çok doz doz. Dedik ya, reklamla da olur ama okulda çocuğun okuluna giderek de olur. Diğer erkeklere anlatarak olur, toplumda anlatarak olur. Bu meseleyi de bu arada sadece erkekler sürdürmüyor, erkeklerin bu rollerini kadınlar da sürdürüyor. Haliyle toplumun her aşamasında bunu konuşuyor olmak ve farklı erkeklik tezahürlerini konuşuyor olmak. Bir de erkeklerin artık erilliği yüceltmemesi. Tıpkı reklam panosunu konuştuk. Orada ben de tartışmalı şeyim var. Biz de bir afiş yapmıştık ve bir arkadaşımız ikiz çocuklarını kucağına almıştı ve sen benim babamsın ve tanıdığım en güçlü insansın diyordu. Aslında orada ters mesaj vermeye çalışmıştık. Hani o gücünü aslında güç olarak kullanmıyor, çocuklarını taşıyarak kullanıyor diye. Ama yanlış anlaşılmalara sebep oluyor. O yüzden de bu afiş üzerine, bu arada biz bu afişi yapalı herhalde 10 yıl, 15 yıl falan oldu. Çok düşündük, üzerine çok tartıştık. Yani şu an öyle bir ortamdayız ki bu mesajları kullanmak yerine daha doğrudan herkesin tek tip anlayabileceği mesajlar ve bu mesajları verirken de erkekliğin yüceltilmemesini sağlamak. Reklam ajanslarıyla da çalıştım. Orada da çok önemli bir şey var bence. Hazır aslında burada görmüşken Utku Bey, onu da söylemek istiyorum. Şirketler istiyor. Reklam yaptıracak. İşte deterjan reklamı yaptıracak. Diyor ki işte kadınlara gidin araştırma yaptırın ki ya da aldı biz yaptırdık. Bu çıktı, buna göre bize bir reklam hazırlayın. O zaman belki de bu araştırmayı eksik yapmışsınız, hiç erkeklere sormamışsın mı demek. Yani bunu sadece reklamcılar bir şey yapsın diye söylemiyorum. Örnek olsun diye söylüyorum. Her sektörde bunu yapmak ve biraz farklı açılarını.
Değerli hocam, <laughs> özür dileyerek müdahale etmek istiyorum. Ya müdahale derken araya girmek istiyorum.
Buyurun.
Burada yanlış düşündüğünüzü düşünüyorum. Belki bir söz hakkım olur, cevap veririm. Ama kadınların deterjan reklamına çıkmasında ne beis ne sakınca olduğunu bilmiyorum, anlamıyorum yani. Gerçekten anlamıyorum.
Selçuk Bey, ben de deterjan kullanıyorum. Mesela ben de
Zannetmiyorum. Kullandığınızı zannetmiyorum.
tek başıma yaşıyorum ve çamaşırlarımı kendim yıkıyorum bu arada. Bu arada evliyken de öyle kullanıyordum.
Bir istisnasınız siz. Zaten bu memleketin en büyük meselelerinden bir tanesi şu. Bu ülkenin en büyük sorunu elitleri. Osman Bey'i ayırıyorum çünkü sahadan çok acayip şeyler söyledi. Her türlü ayıplanmayı göze alarak Osman Bey dışında Meva Hanım dahil olmak üzere geri kalan buradaki konuşanların hepsini dahil ederek söylüyorum.
Bence bu ülkenin sorunları elitleridir. Çünkü hem pratik hem akademik olarak yetersizler. Her türlü saldırıya açığım. Eğer uzatmak isterseniz uzatırım. Deterjan reklamlarında çıkması kadınların son derece somut gerekçelere dayanır. Çünkü dünyada aşağı yukarı 20 ila 25 trilyon dolar arasında günlük şey hacmi var. Tüketim hacmi var. Günlük olmayabilir. Buna %80, %70 ile 80 arasında karar veren kadınlardır. Dolayısıyla insanlar mantıklı olan bir şey yapıyorlar. Bunun hangi analize dayandığını anlamıyorum ben. Neden deterjan reklamında kadın çıkıyor? Sizin gibi bir istisna çıkmasını hangi şirket ister? Öyle yanlış bir yerden bakıyorsunuz ki. Ve Utku Bey de yanlış bir yerden bakıyor. Niye yanlış bir yerden bakıyor? Çünkü diyor ki efendim bu diziler hayattan örnek alıyorlar. Efendime söyleyeyim uydurmuyorlar. Ben öyle zannetmiyorum. Hayatta öyle olduğunu zannetmiyorum. Pet dependence diye bir şey.
Ben çok üzülerek bir şey söylemeyeyim.
Utku Bey bir dakika, ama bir dakika lütfen.
Yok yok yok, çok acil bir şey söylemek zorundayım. Toplantı benim tahminimden uzun sürdü. Ben izninizle ayrılmak istiyorum. İsterseniz bir daha yapılacaksa iştirak etmek isterim. Çok teşekkür ederim. Böyle bir oluşumda olmaktan da gurur duydum. Çok sağ olun.
Ama gıyabınızda konuşacağım Utku Bey.
İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Eyvallah.
Bizler şimdi bu akşam burada şiddeti önlemek için buluştuk.
Utku Bey diyor ki diziler.
Şiddete karşı çıkmak için buluştuk.
Meva Hanım bunu kapatıyor musun?
Hayır, söylediklerinize size
Hayır, söyleyeceklerimi bitirmedim. Ya bir şey söyleyeceğim. Burada samimi...
bitirmeniz için müsaade vereceğim Selçuk Bey. Bitirmeniz için
Meva Hanım, şimdi niye araya girdiğinizi merak ediyorum. Merak ediyorum. Bir şey konuşuyoruz. Erkeklerle bakın. Kadına şiddet meselesini konuşuyoruz. Bu sizin...
Utku Bey programı terk edecek ya, o yüzden araya girmek istedim.
Terk etsin. Olabilir, zaten terk etti.
Ama siz şu anda bir kadına sesinizi yükseltiyorsunuz mesela. Bu da bir tartışma konusu değil mi? Ben nasıl trafikte eğer motorda bir şey yapıyorsam, öfkeleniyorsam tartışma konusuysa sizin de buradaki sesinizi yükseltmeniz bir tartışma konusu olabilir değil mi?
Peki o zaman ben meseleyi kadın erkek Olcayto Bey. Peki kabul ediyorum.
Değil mi? Ben de kabul etmiştim motordaki tartışmayı.
Kabul ediyorum. Hayır ben kabul
İlk defa şiddete maruz kalmış oldum. Programı kapatırken şu cümleleri sarf edecektim. Medya sektöründe çalışan 9-10 yıl olacak neredeyse ve şiddete maruz kalmamış sayılır. Tek insan olabilirim diyecektim, tek kadın olabilirim diyecektim. Selçuk Bey beni tecrübe sahibi yaptı bu akşam. Teşekkür ederim müdahaleniz için Olcayto Bey. Çoğu erkek sessiz kalmayı, güç karşısında, sesi yüksek çıkan biri karşısında sessiz kalmayı, hatta onun safında olmayı tercih ediyor. Güçlü değilse bile öyle görünen biri olmak için. Siz bu Duruma müdahale ettiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Tam da aslında biraz bunlardan konuşuyoruz. Keşke burada da bir deneyimlemeseydik bunu ama ya üzgünüm. İlginç bir tartışma oldu. Çok teşekkür ediyorum ben de bu gece için. Ben hazır kapatırken size, Mor Salkım'a ve katılımcı arkadaşlara böyle bir deneyim olmasaydı keşke, bunun üzerinden deneyimlemeseydik ama yine de bu da bir deneyim. Yani üzerine tartışmak adına sizin böyle bir nezdinizde böyle bir olay gerçekleşmeseydi sevinirdim. Çok teşekkür ediyorum bu geceyi tertip eden, düzenleyen sizlere, bu konuşmayı fırsat sunan, bu konu hakkında konuşmak için fırsat sunan sizlere.